A K P'nin yazarı Abdulkadir Selvi'nin sicili ortaya çıktı. A K P'ye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a oldukça yakın olan iktidarın yılmaz savunucusu Abdulkadir Selvi'nin, bir dönem FETÖ lideri Gülen'e nasıl seslendiği ve sicili masaya döküldü. Yandaş medyanın en çok tanınan isimlerinden olan Abdulkadir Selvi'yle ilgili Cumhuriyet Gazetesi yazarı Işık Kansu'dan dikkat çeken bir yazı geldi. Kansu, Hürriyet yazarı Selvi'nin geçmişiyle ilgili oldukça ses getirecek bilgiler paylaştı. Selvi'nin sicili, başlıklı yazısında, Abdulkadir Selvi'nin FETÖ lideri Fethullah Gülen'e olan bağlılığını ortaya koyan Işık Kansu, bir dönem A K P ile Fethullah Gülen arasındaki çatışma ortamını bitirmek için MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın arabulucu olmasını isterken, Gülen'e ne olur hocam, gün bugün. Türkiye'ye dönün artık sözlerini söylediğini aktardı. Selvi'nin Gülen'e seslenişini Kansu, şu sözlerle yazısında yer verdi. Her dönemde mutlaka saray şehnamecileri çıkar. Bu dönemindekilerin en ünlüsü Abdülkadir Selvi. Selvi, geçenlerde Cumhuriyet Gazetesi'ni diline dolamış, yirmi yedi Mayıs başta olmak üzere darbeler, postmodern darbe girişimleri, muhtıralar konusunda sicili parlak olmayan Cumhuriyet Gazetesi gibisinden bir şeyler evelemiş. İliştirilmiş gazetecilik diye bir şey var biliyorsunuz. Selvi'nin yakın geçmişte kime iliştiğinin fotoğrafını bilmeyen yok. Yine de yayımlıyoruz. dokuz Aralık iki bin on üçte de Yeni Şafak'ta, iliştiği hocasına ıstırabını aktarma ihtiyacı duymuş. A K P ile hocası arasındaki gerginlik konusunda MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın arabulucu olmasını önermiş ve demiş ki, ne olur hocam, gün bugün Türkiye'ye dönün artık. Selvi'nin siciline baktık. Bunlar çıktı.